Genç Parti Türkiye genelinde teşkilatlanmasına hız verdi. 69 ilde teşkilatlanmasını tamamlayan Genç Parti olağan büyük kongreye hazırlanıyor. Ankara'da yapılması planlanan kongreye Samsun Teşkilatı da tam kadro katılacak. Genç Parti Samsun İl Başkanı Faruk Şen, umut olmaya geldiklerini söyledi. Genç Parti Olağan Büyük Kongresi'ne geri sayım sürüyor. Türkiye genelinde 69 ilde hızlı bir şekilde teşkilatlanmasını tamamlayan Genç Parti'de olağan büyük kongre heyecanı var. Seçime girme hakkını elde eden Genç Parti yeni yönetim ve vizyonuyla halkın tekrar umudu olmak istiyor. 2 Temmuz Perşembe günü Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinde gerçekleştirilecek kongreye Genç Parti Samsun İl ve ilçe teşkilatlarının tam kadro katılması bekleniyor. Genç Parti Samsun İl Başkanı Faruk Şen, halkın en önemli sorununun ekonomik kriz olduğunu belirterek, ülkemizin yaşadığı ekonomik daralma salgın süreciyle fazlasıyla hissedilir oldu. Taşıma suyla değirmen döndürmeye çalışan iktidardan vatandaş artık umudunu kesti. Genç Parti geçmişte olduğu gibi bugün de ekonomik vizyonuyla ülkemizin sorunlarını çözmeye talip. Olağan büyük kongreyle iktidar yürüyüşümüzün ilk adımını atacağız diye konuştu. Samsun İl ve İlçe Teşkilatlarının özverili çalışmaları için teşekkür eden Başkan Faruk Şen, Genç Parti'nin en çalışkan il teşkilatlarından birinin başkanı olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Fakat bunun yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Henüz uzun bir yolun başındayız. Genel Başkanımız Cem Uzan'ın gösterdiği yolda girilmedik gönül bırakmamaya kararlıyız. Ekonomik darboğazdaki vatandaşlarımıza yeni bir umut olmaya geliyoruz şeklinde konuştu.